Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerinde yer alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin kısa bir süre önce sevgili olduklarını duyurmuş ve sevgili oldukları yönünde paylaşımlar yapmışlardı. Aşk dedikodularının sık sık isimleri karşısına ikilinin uyumlu olması ve çok iyi anlaşması ise sevenlerinden iyi yönde geri dönüşler almalarına neden oluyordu. Hande Erçel'in Kerem Bürsin'den önceki sevgilisi ise Murat Dalkılıç olmuştu. Merve Muğla'da ayrılan yakışıklı popçu Hande Erçel'e dolu dizgin bir aşk yaşamıştı. Sen Çal Kapımı dizisinin baş, başlamasıyla birlikte ise Murat Dalkılıç'ın Kerem Bürsin'i kıskandığı iddia edilmiş. Bu iddiaların hem arkasında ise ikilinin ayrıldığı ortaya çıkmış. Ee, şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.